Herkese merhaba, yeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu İzmir Kitap Fuarı'ndan aldıklarım olacak. Hepsinden bahsedeceğim. İndirimlerden memnun kaldım mı ondan bahsedeceğim. Ve ben bu videoyu kitap fuarının başladığı hafta sonu paylaşacağım için önümüzdeki günlerde eğer isterseniz gitme fırsatınız olursa siz de değerlendirebilirsiniz. Öncelikle kitap fuarı bazen işte şeye, Gaziemir'e, yani şehirden uzak bir bölgeye, bazen de Kültür Park'a, yani e, bu Alsancak Basmane tarafında böyle şehrin göbeğinde çok güzide, hoş hoş bir bölgeye kuruluyor ve herkesin gitmesi, ulaşması, işte gezmesinin daha keyifli olduğu, daha rahat olduğu bir yere kuruluyor. Ee, Nisan ayında kurulduğunda Kültür Park'ta oluyor ve iki senedir de açık havada yapıyorlar bunu. Ee, ondan dolayı annemle birlikte gittik. Onun da gezmesi daha keyifli oldu. Çünkü kapalı alan, havasız vesaire değil. İşte açık havada işte çay kahve alabilirsiniz, yemek yiyebilirsiniz, kitaplara bakarsınız, biraz dinlenir bir daha bakarsınız vesaire gibi rahat takılabiliyorsunuz yani. Ben aldıklarımın hepsini göstereceğim. İlk seferinde yani şöyle bir tur gezdim, sonra oturduk falan. Ee, ilk gezdiğim turda sadece bir kitap aldım ve şey dedim. İndirimler berbat. Gerçekten hiçbir şey alamayıp dönecek olduğum için büyük bir hayal kırıklığı içerisindeyim dedim. Sonradan dedim ki acıma al. Ama burada size içimi dökeceğim bu konuyla ilgili. Şimdi bu paketlerin hepsinde benim aldıklarım yer alıyor. Şöyle göstereyim. Hepsine tek tek bakacağız. Benim işte almayı planlayıp almadığım, arayıp bulamadığım, ondan sonra fiyatını duyunca vazgeçtiğim ya da işte bir anda almaya karar verdim. Hepsinden burada bahsedeceğiz. Ben şöyle yana gene poşetleri bırakıyorum. Ve e, bonus olarak da kendime bir Harry Potter e, şey aldım. Davet mektubu aldım. Şöyle gördüğünüz gibi şurada mührü falan var hatta. Mührünü de kırmadan açtım. Bunun içerisinden kırmadan açtım deyip şimdi kırıyormuşum. Bunun içerisinden bir adet e, tren bileti. Şöyle. Bir adet, bu hangisiydi? Birinci sınıf öğrencilerinin alması gerekenlerin listesi çıkıyor. Bir adet de mister Harry Potter. Dear Mister Potter, we are pleased to inform you that you have been accepted at Hogwarts School at Witchcraft and Wizardry. Öyle bir mektup var. Mükemmel okudum değil mi? Harika okudum. Böyle bir e, koleksiyon ürünü gibi böyle tatlış bir şey vardı. Bunu aldım. elli T L'ydi. Çok uygundu. E, böyle şeyleri seviyorum ben. Bu tarz böyle hem dekor hem koleksiyon ürünü gibi tatlı, nostaljik görüntülü şeyleri seviyorum. O yüzden bunu aldım. Sırada bir e, asa almak var ama beğendiğim, e, almak istediğim asadan emin değilim. O yüzden bunu kenara bırakıyorum. Hem annem de şeydi, yemekle ilgili bir kitap bulabilir miyim acaba falan diyordu ve onun için şu şekilde bir kitap bulduk. Kitabın içeriğinde de mutfakla ilgili sorular var. Yani balıkları her seferinde nasıl nemli ve yumuşak şekilde pişirebilirim? Ondan sonra işte aromik bitkileri yemeğe ne zaman katmam daha doğru olur falan gibi böyle. Biraz şey gibi böyle, nasıl diyeyim, belli başlı işte e, sorular, ha işte bak bu da var, şu da var falan gibi. Öyle bir kitapta ikimiz de birlikte karıştırıp aa güzel bir kitapmış dedik ve ona bunu almaya karar verdik. Bu da beni izleyen e, mutfakta işte yemek yapan, pişiren, taşıran insanlara işte böyle bir öneri olsun. Kitabın içeriği güzeldi. Hatta hatta jelatinini de açabilirim. Özür dilerim anne. Kitabını açma şerefine ben nail olduğum için. İşte içerisi zaten şöyle kuşe kağıda baskı. İşte burada şey diyor. En iyi çırpılmış pişirim, yumurta pişirme yöntemi nedir? Ondan sonra işte süt neden pastörize edilir? Ne bileyim. Ne diyor? Süt üzerine kabuk oluşmadan nasıl ısıtılır? Dondurma makinesi kullanmadan dondurma yapabilir miyim? Evde yoğurt yapmak tüm zahmete değer mi? Falan gibi böyle. İşte tahıllar, makarnalar, işte bunların incelendiği, nasıl pişirirsem her seferinde daha iyi olur falan gibi. Böyle başlıkların olduğu, ben bu arada yemekle hiç ilgili değilimdir ama kitap hoşuma gitti. Böyle bir kitap, şöyle gördüğünüz üzere. Bunu üç yüz yetmiş beş T L'ye aldık yanlış hatırlamıyorsam. Ve bence benim aldığım bir sürü kitaptan daha mantıklıydı. Çünkü kalın kapaklı, kuşe kağıtlı, kalın bir kitap, büyük bir kitap vesaire falan. Ben çok böyle basit, ufak işte manga gibi şeyleri sorup, işte ne bileyim manva gibi şeyleri sorup falan üç yüz elli lira cevabını aldığım için biraz şey oldum. Ha bu kitap bayağı iyiymiş ya baskısına göre falan dedim yani. İlk olarak Pegasus'la başlayalım. Pegasus benim şu dinlenmeye oturmadan önce aldığım ilk kitaptı. Yani bu kitabı aldım ve başka hiçbir şey alamayacağım diye düşündüm. Ee, şöyle aldığım her kitapta ben şu şekilde yaptım. Gidiyorum, fiyatını soruyorum. İnternetten o sırada fiyatına bakıyorum. İşte üç aşağı beş yukarı aynıysa, biraz daha azsa, biraz daha çoksa falan diyorum ki tamam buradan alabilirim. Ama arada ne bileyim böyle işte internette üç yüz elli ise de bana indirimli dört yüz elli falan gibi bir şey söyledilerse, arada yüz lira falan fark varsa onlara tamam teşekkürler kalsın deyip döndüm arkamı kesinlikle. Pegasus e, fiyatları yüksek bir yayın evi bildiğiniz gibi ve asla işte indirim yapayım aman milletin ağzı kapansın ben fiyatlarımı bir düşüreyim falan şeklinde politikası olan bir yayın evi değil. Hiç bu böyle şeyleri dert etmiyorlar. Alan alır, al, almayan keyfi bilir falan şeklindeler baya. Fuarda internetteki fiyatından almış oldum ben bu kitabı ve buna şaşırdım. Çünkü çok böyle indirim yapmasını düşündüğüm, ya yapar ya bu da iner falan dediğim şeylere çok yüksek fiyatlar söylediler. Çok absürt fiyatlar söylediler. Dediğim gibi arada yüz lira fark var falan. Onları almamaya karar verdim. Pegasus'tan da ben de yabancı baskısı olan ve uzun zamandır merak ettiğim kitap kulübüne seçilmesi için e, adaklar adadığım ama asla seçilmeyen Addie LaRue'nun Görünmez Hayatını aldım şöyle gördüğünüz gibi.
Bu kaç sayfalık bir kitap? Hemen bakıyorum. altı yüz sayfalık bir kitap. E, ciltlisi de vardı. Ben bunu kaça aldım? üç yüz, üç yüz bir şeye aldım. Neye aldım ya? Bu muydu bunun fişi? üç yüz yirmi beşe almışım. Değil mi? Evet, üç yüz yirmi beşe aldım. İnternette de üç yüz ya bu civardaydı ya da üç yüz elli miydi? Ne öyle bir şeydi. Bu kitap bu fiyattan daha da inmedi zaten. Ben ara ara sürekli bakıyordum. O yüzden dedim ki artık alacaksın yani. O yüzden bu kitabı aldım ilk olarak. Bunun ardından Pegasus beni gerçekten şey yaptı ya, mutlu etti yani öteki yayın evlerinin yaşattığı hüsrandan sonra. Şöyle dokuz yayınlarını göstereyim. Buradan üç tane Japon klasiği aldım. Bunların baskıları gerçekten çok güzel gözüküyor. Gördüğünüz gibi kapakları falan harika gözüküyor. Ve şöyle yan baskıları var. Yan baskıları da çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Ee, orada çalışan biri vardı ve o bize işte konularını falan bahsetti. Şu şununla ilgili, bu bununla ilgili, bu böyle bir şeyden bahsediyor falan diye. Şu ikisini önermişti. Yani bunlar Yaban Kazı ve İnsanlığımı Yitirirken. Bunları o önerdi. Döşeği de sırf kapağı ve şu yan baskıcısı çok hoşuma gittiği için ben aldım. Ee, bunların da fiyatları ne kadardı? yüz, yüz T L'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Aynen yüz T L'ydi, yüzer T L'ydi her biri. Olimpos'a gittim. Şöyle gördüğünüz üzere. Olimpos'ta şu an internet sitesinde de devam ediyor yanlış hatırlamıyorsam. Aynı zamanda fuarlarda da var. Ee, seçili kitaplarda doksan dokuz T L indirimi var. Oradan, e, bana fantastik olmadığı defalarca söylenen ama benim hala fantastik, e, vibe'ında bulduğum için fantastik kabul ettiğim, e, bu serinin ilk kitabını aldım. Kuzgun Kardeşliği serisi bu. Ben bu seriyi hep fantastik sanıyordum. Ondan sonra Selim bana dedi ki o fantastik değil, o romantik bir seri. Ben de dedim ki kapağı çok fantastik duruyor ama. Ama dedi ki fantastik değil, romantik bir seri. Bugün fuarda doksan dokuz T L kısmında gördüğümde de şey dedim. Aa bu kitap fantastik dedim. Kız da bana dedi ki yok o fantastik değil, o romantik bir kitap. Ben de dedim ki aa evet, ben bu sorunsalı daha önce de yaşamıştım ve şu an bunun aydınlanmasını yaşıyorum. Bu romantik bir kitapmış. Ben aslında başka bir kitap alacaktım. Yani başka bir kitap alacaktım standtan. Annem dedi ki ikisini de al. Ben de dedim ki sen bunu kabul ettikten sonra önümüzde ne durabilir ki? O yüzden ikisini de aldım. Bununla ilgili ben iyi yorumlar duyuyorum genel olarak ama benim aldıklarım ve okumam gerekenler o kadar ucu bucağı kesildi ki şimdi ben size desem ki bir an önce okumayı hedefliyorum, okuyamayacağım. Ondan sonra diyeceksin ki hani okuyacaktın. O yüzden Allah nasip ederse bir gün okuyacağım. Şöyle kenara bırakalım. Onun sonrasında da yakın zamanda inşallah filmi çıkacak olan, herkesin okuyup yalayıp yuttuğu ama benim hala elime bile almadığım Hizmetçi serisini aldım. Şu şekilde kutulu baskısı vardı. Hiç açmadım bu arada. Yani içinden iki tane ne bileyim birinci kitap çıksa falan hani şey diyemem. Aa nasıl yani falan diyemem. Böyle gördüğünüz gibi üç kitap şunları almış bulundum. Bunları da dört yüz elli civarı falan bir şeye aldım bunu. Zaten sürüyü doksan dokuz T L'ye aldığımı söylemiştim. dört yüz elli gibi bir şeye aldım. Ve hani üç kitabı dört yüz elli aldığım için yine okeyim yani. Bana çünkü gerçekten böyle almak istediğim tek kitaplar vardı ya da tek manvalar vardı. Atika'ya gittim. Atika'da işte dört yüz elliden üç yüz elliye indi dediler. İnternette iki yüz elli mesela o manva. Yani şeyinde de tamamım. Yani kalkıp bana orada yüz liraya satmanı beklemiyorum ben tabii ki onu. Fuar olduğu için ne bileyim ultra ütopik bir şey yap, yüzde yetmiş indirim, yüzde altmış indirim yap falan demiyorum. Ama en azından internet fiyatına sat ki, internetten satışa sunduğunuz fiyatlara sat ki bana. Ben de diyeyim ki fuara gelmişim. İnternetten, başka satıcıdan, siteden, bilmem neden sipariş edeceğime direkt buradan alayım, elden alayım. Bu bana bir keyif hani olsun. Elden satın alıyorum, o pakette alıyorum. İnternetten sipariş edip kargo beklemek vesaire yapmıyorum diye. Ama, e, bazı yayın evleri benim bu konuda hayal kırıklığına uğrattı. Başka neyi ben öyle bıraktım? Bir kitabı daha bıraktım öyle. Artemis'ten bunu kaça aldım? üç yüz, içinde fişler var. iki yüz doksana aldım. iki yüz doksana mı almışım? Evet, iki yüz doksana almışım. Bu Belladonna serisinin üçüncü kitabı Wisteria. Şöyle gördüğünüz gibi Wisteria. Şöyle gördüğünüz gibi. İçi de bu şekilde. İnternette de bu işte iki yüz yetmiş mi ne gördüm ben. Bir de yani açıldığı ve ilk sitede baktığım fiyatının üzerinden konuşuyorum. O yüzden böyle yirmi otuz lira bir fark olduğu için falan şey yapmadım, hani nasıl yani falan bilmem ne demedim. Bunu da aldım şöyle gördüğünüz gibi. Mangalarımız var. Bu mangaların hiçbiri benim planlarımda yoktu. Şöyle. İlk olarak komik şeylerdekini göstereceğim. Komik şeylerdekinin bu arada mangasının olduğunu bile bilmiyordum. Bunun bir filmi var. Ee, ben bunun filmini izlemiştim. Bu küçük kitap kapağında gördüğünüz şu küçük kız, e, ormanda kayboluyor. Ve Cin adında şu maskeli çocukla karşılaşıyorlar. Cin de insanlara asla dokunmayan böyle orman ruhu gibi bir şey aslında. Enteresan bir şey. İkisinin aşk hikayesini okuyoruz burada. İşte aradan geçen vakitte birbirlerine işte nasıl diyeyim birbirleriyle arkadaş olmaları, kızın o sırada büyümesi vesaire ve her seferinde dönüp yine çocuğu bulması falan filan. Son sahnesinde benim bir hüsran içinde ağlayışım var o animeyi izlerken, anlatamam yani. Karşıdan sonra bunu görünce, şu maskeli çocuğu görünce şey oldum. Oha!
Bunu alabilir miyim falan şeklinde oldum ve direkt aldım. Bunun hiç fiyatı ne acaba, internette daha mı, hiçbir şeyine bakmadım. Çok özür dilerim. Ama e, animesini çok beğendiğim için mangasını da almış bulundum ve e, bunu bir çırpıda okurum diye ümit ediyorum. Gerçekten gerçekten çok tatlıydı. Bunu da şöyle kenara bırakacağım. Gerekli şeylere bakıyoruz. Gerekli şeylerde aldığım bir tanesini ben sürekli YouTube'da videolarına, kesitlerine denk geldiğim için aldım. Diğerini de annem kapağını çok beğendiği için aldık. Ve bunların fiyatını hatırlamıyorum bu arada. Yine aynı rüyayı gördüm. Şöyle gördüğünüz gibi annem böyle küçük kızlı, manzaralı, kedili, köpekli falan şeyleri çok sever. İşte şurada falan da kız böyle küçük kız manzarayı izliyor falan ya. Annem böyle şeyleri çok sever. O yüzden bu hoşuna gitti onun. Bunu beğendiği için aldık. Ondan sonra bana şey dedi. İstersen sana parasını verebilirim. Ben beğendiğim için aldım. Ben de dedim ki sorun değil anne, benim param var. Ama artık yok. Çünkü bütün paramı bunlara harcadım demiş. Yok canım, biraz şey yapacağız. Biraz kemerleri sıkacağız. Ama keyifliydi yani. Keyifli bir gün geçirdim. Böyle güzel şeyler alabildiğim için. İlk olarak yine aynı rüyayı gördüm. Şöyle gördüğünüz gibi. Ardından da son iki parçamı gösteriyorum. Spy Family'yi aldım. Spy Family'yi de tam olarak neden aldım biliyor musunuz? Şu kapağın ortasında oturan şu bebiş var ya, işte onun için aldım. Bu şeydeydi bu arada. Standın böyle yan alt yan kenarları oluyor ya, oraya basmışlardı bunun suratını. Aa ben bunu tanıyorum dedim kızı gösterip, sanki gerçek bir insan. Ee, annem dedi ki iyi o zaman al. Ben dedim ki ama o ikincisi. O zaman dedi ki ilkini de al. İlkini de aldım. Tabii. Tabii parayı ben veriyorum ya. Hunharca harcayalım diyorum. Yok canım öyle değil. Öyle değil canım anam. Bana dedi ki sıkıştıysan dedi falan. Ben dedim ki merak etme, ben ona göre planladım falan. Neyse işte. Fuardan aldıklarımın hepsi bu şekildeydi. Bonus olarak hazır bu kadar kitap göstermişken ben bir de size şeyleri getireyim. En son elime ulaşan kitapları getireyim. İki tane kargom geldi. Biri Artemis Sketch'ten, biri de Olympos'tan geldi. Bu arada onları da göstereyim ki elimde neler var, önümüzdeki günler nelerle geçireceğiz falan onu konuşmuş olalım. İlk olarak Artemis Sketch'in kargosu şuradaydı zaten. Gerçeğin Peşinden'in ilk cildi ve ikinci cildi geldi. Ben ters göstermiş olabilir miyim? Yok. Tamam. İlk cildi ve ikinci cildi geldi. İkinci cildin kapağından kaynaklı bu seri biraz psycho geldi bana ama inşallah, inşallah aklımı kaçırmam. Bir sakatlık çıkmaz diye düşünüyorum. Bu arada içleri renkli. Şöyle gördüğünüz üzere. Bana bazen soru soruluyor. Video çeker misin vesaire falan diye ama nasıl video çekmemi istiyorsunuz tam olarak onu bilmiyorum.
Ee, içlerini göstererek mi çekmemi istersiniz? Ne bileyim işte kamera beni göstermesin, bunların içlerine bakarken, çizimlerine falan bakarken ben arka planda konuşayım falan gibi şeyler geçti kafamdan. Ondan sonra sonra dedim ki oturup şey yapsam ne anlatacağım? Hani konusundan bahsederim, şöyle bir şey var vesaire falan diye de mangalar çok şey olarak ele alınabilen şeyler değil ya. Hani yani anlatım açısından çok iyi bulmadım falan gibi bahsedebileceğim şeyler olmadığı için ve şey de değil. Ee, çok böyle işte çeşit çeşit okuduğum, ettiğim çizgi roman, manga falan olmadığı için, hani bu konuda repertuarım çok geniş olmadığı için yani çizimleri iyiydi ya da bilmiyorum falan gibi bunun değerlendirmesini yapabilecek şey de görmüyorum kendimi yetkinlikte. Ondan biraz kararsızım. Ee, bu konuyla ilgili kişiler nasıl videolar görmek isterler, benden nasıl dönüşler isterler, onu aşağıya yazarlarsa çok mutlu olurum. Bunlar geldi arkadaşlar. Hepsini tek tek gösteriyorum. Ben Instagram adresimde de göstermiştim. Burada Instagram'da olmayanlar hemen beni Instagram'dan takip etsinler. Please. Ve burada da hani o kişilerin haberi olması için. Öteki Gelin kitabımız var. Ee, serinin adı Windsor Ailesi. Ablası kendi düğününe katılmayınca Raven onun yerine geçiyor ve Ares Windsor'la evlenmek zorunda kalıyor. Ben niye isimleri bugün çok tuhaf? Ares Windsor'la evlenmek zorunda kalıyor. Neyse. Ee, bu arada Raven yıllardır Ares'e aşık ama Ares'in gözü kimseyi görmüyor. Bu iş nasıl nasıl evrilip dönecek çok merak içerisindeyim ama alıntıları benim çok hoşuma gitti. Şu an aynı anda iki kitap okuyorum. Bir Fısıltıyı okuyorum, bir de şeyi okuyorum. Hainin Mührü'nü okuyorum. Hainin Mührü'nün bu arada maratonunu çektiğim için de ancak videonun başına geçebildiğim zamanlarda okuyabiliyorum. O yüzden çok hızlı ilerleyemiyorum da. Bu arada sesli kitaptan da Jane Eyre okuyorum. Beyin yanması yani. Hani şu an Fısıltının içinde e, Bay Rochester Jane'e duygularını itiraf ediyor falan olabilir yani gerçekten ve şey e, bunu bir şeyde kadırganın e, güvertesinde falan yapıyor olabilirler yani. Her şey çok karıştı bende. Her neyse, Öteki Gelin çok böyle elim giden ve ya başına otursam ben bunu bitiririm tek gecede falan hissiyatı veren bir kitap bana. Yüksek ihtimal çok akacak. Yetişkin okurlar için bu arada. Dördüncü Kanat'ın yazarı Rebecca ablamızın romantik bir kitabı Yarım Bıraktığımız Şeyler. Bu çünkü bu mektuplardan ve ortasındaki kalpten ve yarım bıraktığımız şeylerden siz bunun aşk hikayesi olduğunu anlamadınız ve ben size bununla ilgili bilgi vermeyi hissettim. Yani bunun gerekliliğini duydum. Ardından da Murdle ciltlerimiz var. Bunu hemen kısaca bahsedeyim size. Şöyle üç cildini istedim ben. Çünkü gizem, ipucu vesaire falan böyle şeyleri çözmeye çok bayılıyorum ben. Ee, bu biraz e, cinayet bulmacası kitabı gibi bir şey. Şöyle kalemim de içinde kalmış. Ee, şu şekilde bir kitap. Hatta ben bunun e, videosunu da paylaşabilirim. Şöyle çözerken.
Çözerken videosunu paylaşabilirim bunu. Çok eğlenceli olur. Şimdi Murdle'da mantık, beceri ve çıkarım yetisiyle çözebileceğiniz cinayet şeyleri var. E, cinayet bulmacaları var. İşte kitabın içerisinde size çeşitli ipuçları veriyor. İşte kişiler var, cinayet yerleri var, cinayet silahları var. Size ipuçları veriyor. İşte şu kişinin bu kişi, işte ne bileyim, şu kişi şundan nefret ederdi. Siz de diyorsunuz ki ha o zaman onun olduğu yerde o kişi olamaz, ötekilerden biri olması lazım vesaire gibi. Size verdikleri maddelerden, işte gizli metinlerden vesairelerden falan ipuçlarını çözüp katilin kim olduğunu, cinayetin nerede ve hangi aletle işlediğini bulup şu aşağıdan işaretleyerek çözmeye çalışıyorsunuz. Ben bayağı keyif aldım. Hatta iş yerinden bir tane arkadaşımla birlikte başına oturduk ve o da bana şey dedi. Çok hızlı bitirme, tamam mı? Birlikte de çözeriz. Ben de dedim ki elimde daha iki cilt var. O yüzden merak etme, birlikte çözecek kadar çok sayfamız var. Bu arada ilerledikçe sayfalar, bulmacalar daha şöyle kapsamlı ve detaylı hale geliyor. Yani daha çok şüpheli, daha çok detay, daha çok işte cinayet aleti falan gibi oluyor yani. Umarım bunları da keyif alarak çözerim. Merak edenleriniz varsa bununla ilgili de bir video çekebilirim. Yani işte kitap şu şekilde gözükür. Benim bu olasılıkları okurken çektiğim karın ağrılarını ve burada acaba doğru mu işaretliyorum yoksa sallıyor muyum? Ee, onları falan birlikte deneyimleriz ve siz de keyif almış olursunuz diye düşünüyorum. Birkaç bulmacayı o şekilde birlikte çözebiliriz. Yeni eklenenler şu şekilde. Hepsi, hepsi bu şekilde. İçlerinden merak ettikleriniz, yorumunu görmek istedikleriniz varsa yüksek ihtimal önümüzdeki aylar boyunca okumayacağım <laughs> diyormuşum. Yok, şaka yapıyorum. Ee, aşağıya yazarsanız çok sevinirim. İçlerinde sizin almak istediğiniz, okuduğunuz, hakkında fikriniz olan vesaire bir şeyler varsa, işte fiyatını söylemediğim, atladığım, fuarda almayı düşündüğünüz falan sorularınız varsa hepsini yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Fuara giderseniz e, iyi eğlenin. İmzalara katılın. Çünkü ben hafta sonu gitmek istiyordum. İmzasına gitmek istediğim bir tane yazar da vardı bu arada. Ee, ona gidemediğim için biraz biraz üzgünüm ama ekmek parası sonuçta, yani bu aldıklarımı da ödeyecek parayı kazanmam gerekiyor. Benim fuar maceram ve aldıklarımın hepsi, ayrıca son günlerde elime gelen kitaplar bu şekildeydi. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmeyi, çekilişlere katılmayı unutmayın. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.